Şeker yükleme testi. Son zamanlarda tabii üzerinde çeşitli tartışmaların yaşandığı, dolayısıyla hastaların bize geldiğinde doktor bey yaptırmasak olmaz mı dediği bir e, test olarak tarif ediyoruz. Aslında uzun yıllardır biz şeker yükleme testini yapıyoruz. Niçin yapıyoruz? Çünkü gebelik sırasında daha önce şekeri olmayan anne adaylarında e, gebe kaldıklarında e, gebeliğin ortaya çıkardığı gestasyonel diyabet dediğimiz e, bu e, metabolizmada şeker e, toleransında bir bozulma meydana geliyor. İşte bunun önceden tespit edilmesi, bunun için önceden tedbir alınması bebeğin ve annenin sağlığı açısından önemli. Ve daha sonra anne adaylarına gelecek yaşamlarında da bir bilgi vermek açısından önemli. Anne adayına zaten gebe kaldığında ya da kalmadan önce açlık kan şekeriyle bir tarama yapıyoruz. Bu tarama daha sonra devam ettiğinde açlık kan şekerlerinde herhangi bir bozulma olmayabiliyor da. Ancak elli gram ya da yetmiş beş gram, bazı ekollere göre elli gram veriliyor, bazılarına göre yetmiş beş gram öneriyor. Yaklaşık yirmi dördüncü haftalarda bu şeker yüklemesi yapıldığı zaman elli gram şeker yaptırdık, içtik, bir saat sonra şeker testine tekrarladık. Bu değer yüz kırk yüz kırk beşin üzerine çıktığı zaman burada bir bozulmadan söz ediyoruz ve anne adayına bir diyet uyguluyoruz. yüz gram şeker yükleme testi gerekirse yapıyoruz ve burada da bir bozulma üç parametrenin ikisinde var ise o takdirde yakın takiple diyet programıyla annenin tokluk şekerlerinin yüz otuz yüz kırkın altında olmasını istiyoruz. Bütün bu diyet programına ve dikkat etmemize rağmen şekeri tokluk şekerlerinde yükseklik tespit ettiğimiz ya da açlık kan şekerleri bozulan anne e, adaylarının e, bazılarında insülin dahi kullanmak gerekli olabiliyor. Çünkü eğer biz bu tedbirleri almazsak bebekte e, insülin yükselecektir, şeker yükselecektir. Buna bağlı olarak bebekte yağ dokusu artışı olacaktır, İri bebek e, olacaktır. İri bebek doğumlarına bağlı komplikasyonlar yaşanacaktır. Doğduktan sonra hipoglisemi gibi ataklar geçirebilecektir. Bilmiyorsak bunlar tehlike e, arz edebilir. Anne karnında sıvı artışı olacaktır. Polihidramnios dediğimiz ve iri bebek nedeniyle erken doğum görülme riski artacaktır. Bu tür bebeklerde ciğer olgunlaştı, olgunlaşması geç olacağı için erken doğumlar biraz daha risk teşkil edebilecektir. Bütün bunlar açısından değerlendirdiğimizde anne adayının tüm gebelik süresince çok tabii e, sağlıklı beslenmesini öngörsek dahi vücudun getirdiği, gebeliğin getirdiği bazı e, Nedenler sebebiyle anne adayında e, gebelik şekeri olabilecektir. İşte biz şeker taraması yaptığımızda bu bozulmanı e, tespit ediyoruz. Bu bozulmaya karşı önlem alıyoruz ve bu şeker yükselmelerinin gerek anne sağlığı gerekse bebek üzerindeki olumsuz etkilerini önleyerek doğum eylemi üzerindeki olumsuz etkilerini de ortadan kaldırmış oluyoruz.